Bu konuda niye endişe edilsin ki? Yaşasın Filistin dersem siyasi bir davranışta bulunmuş olurum. Çocuklar ölmesin dersem insani bir davranışta bulunurum. Bu ne saçma bir şey. Zaten siyasi bir davranışta bulunmak insanidir. O yüzden insanlar siyasi davranışlarda bulunurlar. Yaşasın Filistin demek ayrıca da ne kadar siyasi olabilir? Bu konuda endişe edecek ne var? Bütün sanatçılar bir otosansürle davranıyorlar. Eğer kendileri bunun bilincinde değillerse onların yapım şirketleri ya da menajerleri devreye girip bunu yapıyorlar. Sanatçı sürekli havadan sudan bahsetmek zorunda kalıyor ya da kendi hikayesini anlatmak derdinde. Bir süre sonra bütün toplumun göz önünde olan sanatçılarına baktığınızda ne kadar içi boş konuştuklarını görebilirsiniz. Çünkü onlar tembihlidirler bu konuda. Picasso'nun İspanya İç Savaşı'nda yaptığı meşhur tablosu aslında Picasso'ya bir siyasi kıyafet giydirmedi. Ama o resim bir siyasi protesto olarak tarihe geçti.